E tabii bir de şimdi onlarda iş konularında şu var. Tecrübe yaşla sabitlenmiştir. Yaşlı olan, yaşı ilerlemiş olan yöneticiler hem statü olarak daha yukarıdadır, hem ücret olarak yukarıdadır. Yani yaşı ilerlemiş ve daha bilgili, erdemli olarak düşünüldüğünden toplumda ve iş yerinde de saygıyı hak ettiklerini düşünürler ve ona diğer insanlardan daha fazla saygı duyarlar. Bu maillerde bile farklılaşır. Genç ve yeni mezun olmuş birine yazdığı maille tecrübeli ve yaşı ilerlemiş bir kişiye yazdığı mail aynı değildir. Tabii şimdi biz konuşurken şunu da Bülent kardeşimle aramızda direkt söyledik. Yani Japonya'da çalışmak ne kadar cazip görünse de işte sosyal imkanlar, gelirler, ülkenin zenginliği, özel sağlık sigortası, işte genel kültür olaylarının yüksek olması, yani modern bir ülke olması insanlara cazip gelebilir. Ancak bu konularda işe girecekseniz onların arasında söylenilen Black Companies şirketlerine eğer girerseniz bu başında saymış olduğumuz özel sağlık sigortası, sosyal statü, aşırı sosyalleşme, zenginlik, çok para kazanmak, iyi bir hayat yaşamak sizin için ve oradakiler için kabusa dönebilir. Onlar bu şirketlere Black Companies diyorlar. Bu şirketleri hafızanıza alın. Orada çalışmak isteyenler için özellikle söylüyorum. Bu şirketler kötülükleri, fazla mesai saatlerini eksik yazıp paralarını vermemeleri, yani insanlara hakkını vermemeleri, güç tacizleri ve cinsel tacizlerle meşhur şirketlerdir. Eğer bu şirketlerden birine kapağı attım ben çalışıyorum deyip de gittiğinizde çok büyük hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Onun için çok dikkatli olun. Zaten Japonlarla aralarında konuştuklarında nerede çalışıyorsun, şöyle çalışıyorum, bu şirketteyim dediği zaman aa Black Companies diye uyarırlar. O zaman dikkat edin. Kesinlikle önemli bir konu. Kimsenin üzülüp de boşa gidip de orada yıpranmasını ben ve aileniz, dostlarınız istemez. Onun için buna çok dikkat edin. Mesela şöyle bir konu daha benim dikkatimi çekti. Vereceğim örnekten anlayacaksınız. Japonya'da çalışanlar, şirketlerde olsun, kamu binalarında olsun, her kişi, çalışan her kişi işe on dakika önceden gidip ofisi, çalıştıkları alanı, tuvaletleri, işte mutfağı, neresi varsa temizlemekle görevlidir. on dakika önce gelirler, görev paylaşımı yaparlar. Sen tuvaleti temizliyorsun, sen yerleri temizliyorsun, ben toz alıyorum, öbürü işte çöpleri boşaltıyor gibi. Ve hiçbir çöp Aynı yere atılmıyor. Şişe, şişenin üzerindeki naylon kağıt veya naylon etiketi ve kapağı üçü de ayrı kutulara atılarak muhafaza ediliyor. Akabinde de bu kişiler bunu sokağa da yansıtmışlar. Yani Japonya'da gördüğümüz için söylüyoruz. Japonya'da kesinlikle belediye çalışanı olarak yerleri süpüren, işte sokakları süpüren, kaba tabirle çöpçü veya süpürgeci göremezsiniz. Herkes kendi kapısını, evinin kapısı, dükkanının kapısının önü, evinin önü, her yeri kendileri yaparlar. Bunu iş yerine de yansıtıp kural haline getirmişler ki bu kötü bir şey değil. Ama dediğim gibi kıyaslamayı siz yapacaksınız. Tabii bu Japonların kendi iş yerini ve çalıştıkları yerleri temizlemesi ülke genelinde çok önemli bir konudur. Yapmayan veyahut da işte ben yapasım yok Türkiye gibi hani böyle bizim şeyimiz yoktur ya, bunu yapan temizlikçi var kardeşim. Orada öyle bir şey yok. Onu yaptığı zaman şirket içerisinde kötü değerlendirilir. Bu bir kültür haline gelmiştir. O yüzden de onu yapamaz. Hiçbir şeyden de şikayet etmezler. Şu işi yapamıyorum, bunu yapamıyorum, onu yapamıyorum demezler. Her verilen işi yapmaya çalışırlar ki yaparlar. Orada bu da çok enteresan. Patronla temizlikçi olan kişi, temizlik yapan kişi patronla aynı seviyede ve eşittir. Patron da işini çok ciddi, temizlikçi de işini çok ciddi yapar. Birbirlerini anlatırken çok ciddi bir konudan bahsediyormuş gibi bir temizlikçi karşı tarafa bunu anlatır, yaptığı işi önemsediğini dile getirir. Öyle bir çalışırlar ki zannedersiniz ki çalışırken yaptığı işle devleti ve Japonya'yı kurtaracak zannedersiniz. Bunu da çok önemsedikleri için hangi işi yaparlarsa yapsınlar birbirlerine çok ciddi ve önemseyerek anlatırlar. Tabii şimdi bu on dakikalık süreçte temizlik yapıldıktan sonra herkes işine başlar ve herkes ciddiyetini korur. Şöyle bir konu daha var. Bu çalışma temposunda iş dışında telefonla uğraşmak, konuşmak, oynamak, birbirleriyle muhabbet, sohbet etmek kesinlikle yasak. Yani özellikle birbiriyle sohbet etmesi çok tehlikeli. İşten çıkarılma sebebine kadar gidebiliyor. Bunu da bir, bunu da Türkiye ile bir kıyaslayın. Telefondur, sohbet, muhabbettir. Telefonla ne kadar oynuyoruz? Biz hiç oynamayız canım. Bizim ne işimiz var telefonla? Öyle değil mi? Bunlar çok önemli. İşten çıkartmaya kadar gidebiliyor. Ama şöyle bir şey var. Telefon ve sohbet yasak olan bir şirkette Fazla ve çok yoğun çalıştıklarından insanların uyuyakalması, masa başında uyuklaması normal karşılanmakta. Yani adam şimdi çalışıyor tık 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 tık, tak uyudu. Gelen geçen kimse karışmaz ona. Normal karşılanır çünkü çok yorulduğunu veya çok çalıştıklarını bildiği için onlara bu normal gelir. Ki, ki kendileri de aynı duruma düşmüştür. O yüzden şirketler bu konulara karışmazlar. Müşterileriyle konuşmaları ve diyalogları da çok kibar ve naziktir. Müşterilerine mail atarlarken ilk girişte soyadınla hitap ediyor. Mailin devamında kişiyle ilgili geçen bölgeleri sayın müşterimiz olarak yazıyorlar. Mailin sonunda ise biz size borçluyuz, bize olan desteğinizden dolayı teşekkür ederiz yazarlar ve bu konuda da kibarlık ve naziklik ön planda ve çok önemlidir. Tabii öğlen yemeklerine çıktıklarında genelde Japonlar e, içlerine kapanık olarak görünürler. Bu yüzden de e, yemeklerini genelde yalnız yerler. Eğer arkadaşlarıyla beraber yiyeceklerse şirket dışında bir mekana gidip topluca, yani üç dört kişi, beş kişi olarak yemek yemeyi tercih ederler. E, Japonya'daki en önemli şeylerden bir tanesi ki meşhurdur. Saat tam on ikide öğlen yemeğine çıkmalarıyla ünlülerdir. Size tavsiyem, Japonya'ya gittiğinizde saat on ikide devlet kurumu, bankalar, işte kamu binalarında işiniz varsa kesinlikle o saati seçmiyorsunuz. Çünkü orada hiç kimseyi bulamayacaksınız. Bu konuda çok meşhurlar. on iki oldu mu kontak kapat abi. Şimdi bir de şey var. Japonlarda en iyisini biz yapıyoruz havası çok olduğu için, ki yapıyorlar da, e, yeni işe giren bir kişiye devamlı sen bilmiyorsun, ben öğretirim sana, biz bu işi yaptık, en iyisini biz yapıyoruz, sen ne anlarsın deyip güç gösterilerini ezmeye çalışırlar. Genelde erkekler yapar bunu. Bu konular e, yeni giren kişiyi bunalıma sokabilir, dominant hale getirebilir. Bu konulara da çok dikkat edin. Çünkü o ben merkezlilik ve bilirlik bilgileri doğrultusunda biraz da egoyla pompalandığı zaman adam şey oluyor yani, benden başkası sana öğretemez, sen öğrenemezsin tek başına, biz öğreteceğiz havası. Bu çok fazla var. Buna da dikkat edin. Eğer karşınıza çıkarsa sessiz kalın, tamam tamam deyin geçin. Türklerin bizim dediğimiz gibi, he he tamam he haklısın Japon. Türkiye şartlarını kıyaslamasını dediğim gibi size bırakacağım. Bu söylediklerim size çok garip ve korkutucu gelebilir. Yani Japonya'da çalışmayı bir kez daha düşünme gereksinimi duyarsanız veya duyuyorsanız izlediklerinizden dolayı ya da söylediklerimden dolayı size bir kere daha düşünme fırsatı ve önünüzü açması anlamında, biraz ufkunuzda bir bilgi aktarımı sağlamak anlamında bu videoyu yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kendinize göre bir bilgi, korktuğunuz konularla ilgili sorulara bir takım cevapları vermiş olmuşumdur.
Bu yüzden de konuyu değerlendirmeyi ve kıyaslamayı size bırakıyorum. Tabii bu düzenler bizim çalışma kültürümüze, işte rahatlığımıza ve o kendi dünyasını yaratmış olan çalışanların düzenine aykırı olabilir. O yüzden de buradaki çalışma düzeninizle gittiğinizde orada çalışma düzeniniz olursa bunu kıyaslamanız anlamında ön bir bilgi vermek istedim. Buradan tekrar sevgili kardeşim Bülent'e selamlar. Japonya Fatih'i. Sorularınızı, yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Barracuda ile kalın. Şimdilik bye bye.